Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu kursumuzda çevireceğimiz hikaye Goodbye Mr. Hollywood. Bay Hollywood diye birisi var arkadaşlar, ona goodbye, hoşça kal diyoruz. Bakalım baş karakterimiz büyük ihtimal Hollywood diye birisi. Yine A1 seviyesinde level 1 ve 8 tane de bölüm var. Chapter 1. Chapter arkadaşlar bölüm 1'da 1. Bölüm 1. Mystery Girl. Mystery arkadaşlar burada gizemli anlamında. Girl de kız. Gizemli kız. It all began on a beautiful spring morning in a village called Whistler in Canada, a pretty little village in the mountains of British Columbia. Arkadaşlar it all burada her şey gibi çevirebiliriz. Began, begin'in geçmiş hali başlamak, başladı. Neye başladı? On a beautiful spring morning. Güzel, beautiful güzel demek. Spring neydi? İlkbahar, morning de sabah. Güzel bir ilkbahar sabahı başladı her şey. Nerede başlıyor? In a village, bir köy. Ne adında bir köy? Called Whistler. Whistler adında bir köyde başlıyor. Bu köy neredeymiş? In Canada. Yani Kanada'daki Whistler adında bir köy. Bir de arkadaşlar burada bir köy dedik ya, eğer bu köyü biz betimlemek istiyorsak tekrardan tire veya burada virgüllü kullanırsınız. A pretty little village. Aslında buradaki village ile buradaki village aynı. Burada ise biraz daha detaylandırıyoruz. A pretty. Pretty burada arkadaşlar güzel demek, hoş. Güzel bir köy. Neredeki? In the mountains of British Columbia. Yani burada işte British Columbia'nın dağlarındaki böyle küçük bir hoş, güzel, küçük bir köymüş. Buradaki bahsettiğimiz köy, Whistler adındaki köy. Yani etrafında böyle dağlar falan var. Yani bu cümleden onu anlıyoruz. There was a cafe in the village with tables outside, and at one of these tables sat a young man. There was vardı, a cafe. Yani burada kafe olarak alıyoruz zaten. Türkçe'de kullanıyoruz. Bir kafe vardı. Nerede? In the village. Köyde. Sonrasında arkadaşlar burada eğer bir isimden sonra with geliyorsa, burada mesela kafeden sonra with gelseydi eğer bu kafe sahip diyecektik. Ama burada şey dedik şimdi biz. Cafe in the village. Köyde bir kafe var dedik. Eğer şu virgülün çok önemli burada. Virgül olmasaydı with kullandığımız zaman sanki köyde bir şeyler varmış gibi olacaktı. Ama biz köydeki kafe dediğimiz için şuradaki virgül aslında bu with'in kafeyi betimlediğini bize gösteriyor. Neyi olan bir kafeymiş? With tables outside. Outside de burada kafenin dışı, köyün dışı değil. Yani dışarısında masalar olan köyde bir kafe vardı. Yani köyde dışında, yani işte kafenin dışarısında masalar olan bir kafe vardı diye şuraya çevirebiliriz. And ve at one of these tables ve bu these tables yani bu masalardan, dışarıdaki masalardan bir tanesinde ise sat a young man, bir genç adam sat, sit'in geçmiş hali oturuyordu. He finished his breakfast, drank his coffee, looked up into the blue sky and felt the warm sun on his face.
He finished. Finish arkadaşlar bitirmek demek. His breakfast. Breakfast neydi? Kahvaltı. Kahvaltısını bitirdi. Drank, drinking geçmiş hali içmek. His coffee. Kahvesini içti. Looked up. Burada yukarıya kafasını kaldırıp bakmak demek. Into the blue sky. Blue mavi. Sky ise gökyüzü. Kafasını kaldırıp işte mavi gökyüzüne baktı. And felt. Felt arkadaşlar feeling geçmiş hali hissetmek demek. The warm sun. Burada sıcak güneşi on his face yüzünde hissetti. Nick Lords was a happy man. Büyük ihtimal bu adamın adı da Nick Lords was a happy man. Mutlu bir adamdı. Nick Lords. The waiter came up to his table. The waiter, burada şey waiter garson demek. Garson came up to his table. Onun masasına geldi. More coffee? He asked. Daha fazla işte kahve ister misiniz diye burayı çevirebiliriz. He asked, sordu. Yeah, great, said Nick. Evet, harika olur, dedi Nick. He gave the waiter his coffee cup. He'den kasıt arkadaşlar burada Nick. Gave burada give'in geçmiş hali. Vermek. The waiter garsona verdi. Neyi veriyor? His coffee cup. Kahve bardağını. Cup burada bardak demek. Kahve bardağını garsona verdi. The waiter looked at the camera on the table. The waiter, garson, looked, baktı. Neye bakıyor? At the camera. Kameraya bakıyor. Nerede kamera? On the table. Masanın üstündeki kameraya baktı. On vacation. Vacation arkadaşlar burada tatil. Burada tatil on'la kullanıyor. On holiday. Holiday için de on kullanırız. Edit olarak. İşte tatilde misiniz diye he said söyledi. Where are you from? Nerelisiniz? San Francisco, Nick said. San Francisco dedi Nick. He laughed. O güldü. Laugh arkadaşlar gülmek demek. But I am not on vacation. I am working. But ama I am not on vacation. Ben tatilde değilim. I am working. Ben çalışıyorum. Work çalışmak. I am a travel writer and I am doing a book on mountains in North America. I am a travel writer. Travel arkadaşlar burada gezi, seyahat demek. Writer da yazar. Ben işte bir gezi yazarıyım. And I am doing a book. Burada arkadaşlar doing a book yine kitap yapmaktan ziyade kitap yazmak anlamı da var. On mountains in North America. North Kuzey Amerika, Amerika. Kuzey Amerika'daki dağlar üzerine, dağlarla ilgili bir kitap yazıyorum. I have got some great pictures of your mountain. I have got burada arkadaşlar sahip olmak demek. Bende var yani, elimde var. Ne varmış? Some, birkaç great pictures. Böyle harika, güzel fotoğraflar. Neyin fotoğrafları? Your mountains. Dağınızın, senin dağının veya burada dağınızın da diyebiliriz. Elimde işte dağınızın birkaç tane harika fotoğrafları var. The two men looked up at the Whistler Mountain behind the village. The two men, iki adam, looked up, kafasını kaldırıp ne yapıyorlar? Bakıyorlar. Nereye? Whistler dağına bakıyorlar. Neredeymiş bu da? Behind, arkasında. Neyin arkasında? The village, köyün. Yani kafasını kaldırıp iki adam köyün arkasındaki Whistler dağına baktılar diye çevirebiliriz.
Biraz kaydırayım. It looked very beautiful in the morning sun. It'ten kastı arkadaşlar burada da look, eğer burada look'tan sonra arkadaşlar eğer look at gibi bir şey geliyorsa look bakmak anlamında. Ama look'tan sonra beautiful gibi sıfat geliyorsa gözükmek anlamı var. Burada beautiful'dan dolayı gözükmek. O gözüküyordu. Nasıl? Very beautiful. Çok güzel gözüküyordu. Nerede? In the morning sun. Bu sabah güneşiyle, sabah güneşinde de diyebiliriz. Çok güzel gözüküyordu. Do you travel a lot then? Asked the waiter. Garson soruyor. Ne soruyor? Do you travel? İşte a lot da burada çok fazla demek. Çok fazla seyahat ediyor musun? O zaman. Then de o zaman demek. O zaman diye sordu. All the time, Nick said. All the time, her zaman demek arkadaşlar. Diye Nick söyledi. I write books and I write for travel magazines. I write books, ben kitaplar yazarım. And I write for, ve şunun için yazarım. Travel magazine burada arkadaşlar dergi demek. İşte gezi seyahat dergileri için yazarım. Yani seyahat dergilerine yazdıklarını veriyor. I write about everything. Different countries, towns, villages, rivers, mountains, people diye böyle devam ediyor. I write, ben yazarım. Ne hakkında? About hakkında, everything, her şey hakkında yazarım. Sonra tire ile her şeyden kastı ne kastediyor? Burada açıklamış. Different countries, different farklı, country arkadaşlar ülke. Farklı ülkeler, towns böyle kasabalar, villages köyler, rivers nehirler, mountains dağlar ve people insanlar hakkında yazıyor. Her şey hakkında yazıyor. The waiter looked over Nick's head. The waiter garson looked over arkadaşlar üstünden bakmak demek. Nick's head. Head de kafa demek. Nick'in kafasının başının üzerinden baktı. There is a girl across the street, he said. There is a girl, bir kız var. Nerede? Across the street. Street cadde. Across the arkadaşlar karşısında. Yani caddenin karşısında bir kız var. He said dedi. Do you know her? Onu biliyor musun? Yani onu tanıyor musun? Know arkadaşlar tanımak anlamı da var. Onu tanıyor musun? Nick turned his head and looked. No, I don't. Nick turned. Turn burada döndürmek demek. Dönmek anlamı var, döndürmek anlamı var. His head. Burada işte kafasını döndürdü. And looked ve baktı. No, hayır, I don't. Yani burada I don't know'a getiriyor. Hayır, tanımıyorum. Well, she knows you, I think, the waiter said. Well, pekala. She knows you. I think arkadaşlar sanırım. Think düşünmek demek ama I think sanırım diye de çevirebiliriz. Sanırım she knows you. O sizi tanıyor diye waiter said. Garson söyledi. She's watching you very carefully. She's watching you. Watch burada izlemek demek, sizi izliyor. Nasıl? Very çok, carefully arkadaşlar burada dikkatli bir şekilde demek. Sizi çok dikkatli bir şekilde izliyor. He gave Nick a smile. Burada işte give birisi a smile, burada da give a smile da gülümsemek. Smile'ın tek başına anlamı da gülümsemek demek. O Nick'e gülümsedi diye burayı çevirebiliriz. Have a nice day. İyi günler. He went away back into the cafe. He'den kastı burada garson. Went away uzaklaştı. Uzaklaşıp nereye gidiyor? Back into the cafe. Yani kafeye tekrardan girerek uzaklaştı.
Nick looked at the girl across the street. Nick looked, baktı. Burada arkadaşlar at, yani birisine bakıyor. Neye bakıyor? The girl, kıza. Nerede kız? Across the street, yani caddenin karşısındaki kıza baktı Nick. She was about 25 and she was very pretty. She was about, yani burada kızdan bahsediyoruz tekrardan. About arkadaşlar eğer bir sayıdan önce geliyorsa yaklaşık demek. 25 da burada 25. Eğer arkadaşlar yaş söyleyecekseniz illa years old demenize gerek yok. Yani orada she was 25 deseydi o 25 yaşındaydı anlamına geliyor. Eğer 20 years old demese de yani bu şekilde cümle gördüğünüz zaman yaşını söylediğini anlarsınız direkt. O işte yani yaklaşık 25 yaşındaydı. And she was very pretty ve çok güzeldi. She is watching me, Nick thought. Thought arkadaşlar think'in geçmiş hali, düşünmek, düşündü. Ne diye düşünüyor? O beni izliyor. Watch izlemekte. O beni izliyor diye Nick düşündü. Then the girl turned and looked in one of the shop windows. Then daha sonrasında the girl kız turned döndü and ve looked in içeriye baktı. Neyin içine bakıyor? One of the shop windows. Shop burası dükkan, window pencere. Dükkan pencerelerinden bir tanesinin içine baktı. After a second or two, she looked back at Nick again. After, sonrasında, ne sonrasında? A second or two. Second arkadaşlar saniye. Bir ya da 2 saniye sonra, şurası öyle çeviriyoruz. She looked back, geri at Nick, Nick'e baktı. Again de tekrardan geri Nick'e baktı. Nick watched her. Watch burada izlemek. Nick onu izledi. She looks worried, she thought. Thought burada thinking yine geçmiş hali düşünmek. Düşündü. Ne diye düşünüyor? Arkadaşlar look'tan sonra ne geliyor? Sıfat geliyor. Worried, endişeli demek. Endişeli gözüküyor diye Nick, burada he'den kast Nick. Nick düşündü. What is she doing? O ne yapıyor? Do yapmak. What is she doing? What ne demek? O ne yapıyor? Is she waiting for somebody? Is she waiting? Waiting ne derse beklemek de. Bekliyor mu? For burada için, somebody de birisi. Birisini mi bekliyor diye bunları düşünüyor. Bu şekilde arkadaşlar her videoda bir sayfa çevireceğim. Sorunuz varsa mutlaka sorun. Bir kelimenin kullanımı olabilir, gramer kuralı olabilir veya ben işte bütün cümleyi çeviriyorum ama yine tam hocam işte burayı niye böyle çevirdik, burayı niye böyle çevirdik tam oturmadıysa arkadaşlar mutlaka soru cevap bölümünden sorun. Sorularınızı aynı gün içerisinde cevaplıyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.